Video alınma mı ya?
Oğlum şu adama dalmayın.
Kim o?
Dalma dalma. Şu Novalgin'e dalmayın.
Valgine niye dalmıyoruz lan?
O bize dalıyor.
Novalgin'e dalmayın.
Niye lan?
Abi dalmayın Allah Allah. İşim var herhalde, dalmayın diyorum. Ha, Casper git.
Abi adamlar ortaya kükrüyor.
Casper atın.
Adam o kükremenin ortasına <laughs> girer vermedi.
İlan bari videoda beni güzel çek.
Çıkıyorlar, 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 çıkıyorlar.
Ulan var ya.
Abi elimdeki sonra da çok adamla 8-9K yiyorlar ya.
Volkan 1.
Ekin ezikleri de geldi. <laughs>
İyi ki alttan bir yazdım ha. İyi ki alttan bir yazdım. Ekin damladı lap deyin.
Ezikleri top. Abi şimdi laf yapacaklar. Ekin'i
Aynen öyle, aynen öyle.
Abi ekinler ezik ya.
Gelsinler, gerek yok deriz.
Ya yollayın oğlum şu ekinleri gitsin.
Uuu.
<laughs>
Zaten onlarda kaç kişi var ki oğlum?
Saffet biri Halid'in için atsa ne diyeceğiz? Halit mi açın diyor. Ben şu an sesideyim, geçemem.
Kim var kim var? Zombi boy hadi. Tebrik edeyim. Hellboy sen de git hadi. Hadi hadi hadi. Git.
Baron satılık.
Saffet millet sorarsa rüyası ben yoktum iyi mi? Şimdi adamlarla bak işte kankayık biliyorsun da.
Adam bunlar dağıldı lan.
<clears throat>
Banyoya girmiyor mu lan?
Gireriz ana.
Ne zaman?
Çıkmadı en son perşembesi.
Allah. Su şey oldu hadi. Volkan.
He.
Pantolonu yıkamana gerek var mı?
Yok, bir senelik dursun öyle. <laughs> Dursun dursun patron.
Hı?
Patron dursun.
Dursun mu?
He.
Ulan ne bait olduk
2 hafta mı kaldı?
Bir hafta kaldı, bu son hafta herhalde.
Ne?
Bu son hafta.
Mesela mı? Yok lan, 2 hafta var diyorlar lan.
Oğlum bunlar patates olmuştu ya. Tercihen akşama patates yok la. Patates yemek.
Eldroman.
Niye duydun bunu?
Eldroman. Gango sesi var. Yani Gango sesi.
Adam gelmiş ne diyor?
Gango keçisi var.
Savaş çığırından koptu abi.
Abi ver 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 daha ver.
Ne yapıyor?
<laughs> Oğlum kesin işte ya. Bak.
Sıkıldım gari lan. Başka bayrak gidek. Mavilere gidek.
Kes kes bitmiyor. Kes kes mavileri de mi kes?
<laughs> Maviler kesmek lan, kırmızılar kesek mi?
Ekin derdi değil mi? Siz niye geldiniz gelen size?
Eken ne gerek var ki? Eken niye geldi? İlk alttan yazma geldi sarıların halini görün diye. Tamam abi hemen PM. Zıplayayım buradalar.
Tamam. Taktik çalıştırayım mı lan? Volkan biraz taktik çalıştırayım mı?
Olabilir aslında.
Herkes yürürken nereye gelse?
User joined your channel.
Dur lan dur. Tartışma çalıştırın lan dur. Icık kesek şunları. Zevkini alamadım ya.
Tamam.
<laughs> Zevkini alamıyorum biliyor musun az geçince.
Ya Poki atma sen sokacağım ya. Bu arkadaş kim?
Vay anan oyun gitti diyeceğim gitmemiş. İslam güneşini perdin oğlum bak İslam güneşini perdin.
Tamam.
İslam pert.
User was moved out of your channel.
Taksim ne lan?
Şebnem bitince bu şamanlar ölümüne vuruyorlar la. Hiç affetmiyorlar.
User was moved to your channel. User left your channel.
Evet bebeğim gel.
Eyüp Eyüp.
Oğlum ya bizim adamlar yok amına koyayım ya.
Olsun toprağım biz perdittik zaten.
Abi fark etmiyor ki, gene fark etmiyor.
Dalayım mı Mert? Mert dalayım mı? Dalayım mı dalma? Neyse dalmıyorum hadi. Dalma. Tamam Mert dalmıyor.
Zırhlar 25 biz savunma veriyor ya. O yanlış herhalde lan. Dur lan Novalgin'e dalmayın.
Muhtar sizin önce değil miydi? Çıkmış.
Şahinkay'ı kovalayın lan.
Yunus TS'ye gelmiyor diye attı biliyor musun?
İyi yapmış. En iyisini yapalım biz de öyle yapıyoruz. Gelmeyin atsın.
Biz ama bak biz saniyesinde lazım. Rus bir iki hafta gelmeyene atıyor.
Abi biz de oyunda görelim, TS'de görelim. Uyarı yaparız, ne yapacağız zaten.
Oğlum çocuk yok. Gelmeyen şart gelin falan dedi. Uyduruyor biliyor musun? Bir iki gün öyle yaptı. Salladık.
User left your channel.
Volkan, Volkan, merhaba.
He.
Kardeş sarı bayrağı mı görecek ya?
Vallahi hiç utandım ya.
Utandım ya, utandım.
K9'u buraya sarı bayrak mı taşısak lan ne? <laughs> Hoca sarı bayrak güçlendir biliyor musun?
Cinayet, cinayet kepitin lan. Hadi oğlum bak biz boşladık, adamlar saldırmaya başladı hadi. Saffet gel buraya. Biz boşladık da adamlar saldırı vermeye başladı.
Adam yine öldü.
Herkes yaşlı kadına gelsin. Sarı bir yaşlı kadın. Yani sarı bir yaşlı kadın. Herkes toplansın.
Ama hop.
Toplan. Herkes toplansın. Toplansın. Sarı bir yaşlı karı. Toplan.
Karı değil kadın.
Karı işte ya. Gelin şu karın oraya.
Hadi lan gelin.
Herkes gelsin dayı. Sarı bir yaşlı kadın. Gelin.
Sadece bir şey soracağım.
<laughs>
Adamın biri full savunmalı adama nasıl Ruhla 16 atar?
Evet. 16.
Heh.
Senin çarla çok atıyor.
Tık.
Yok abi, adam bildiğin bana gelmiş bak bir sürü bana çemberler basıyor ruhla. 17K çektiğinde 16K.
Denedim adaş, atıyor atıyor atıyor. Atıyor denedim. Ertuğrul hatırlıyorsun değil mi? Sana attım 16K.
Niye lan Ertuğrul ezik mi?
Adamın çarptığı şey duruyor. Kritik duruyor.
Alın abi şu boss aranıza.
Yani benim tasarımda bir şey yok.
Görkem nerede?
Saffet bu kadar sesle yeter mi?
Ne?
Bu kadar sesle yeter mi?
Yeter dayım yeter. Ben 10 dakika sigara alıp geliyorum.
20 dakikalık aldım.
Aha yaşlı kadına gel Kükro toplanma alayım.
Toplantıdan pişman oldular.
Arkadaşlar
Efendim.
ben çıkıyorum. Allah'a emanet olun.